Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde gerçekleştirilen hadsizliği, bu hadsizliği gerçekleştiren alçakları ve buna izin verenleri kınıyoruz. İslam'ın adaleti ve hoşgörüsü doğrultusunda kucak açtığımız gibi insanların huzuru için bir nizam ortaya koyan, İslam'a uzanan elleri kırmasını da biliriz. Küffara karşı izzet ve vakur duruş Müslümanların vasfıdır.
Muhammed'in ordusu, zalimlerin korkusu. Muhammed'in ordusu, zalimlerin korkusu. Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem. Uzanan, uzanan, eller kırılsın. Uzana, uzanan, eller kırılsın.